Kirli hesaplar tuttum, söyleseydin çırpınmazdım. Beni ne çabuk unuttun her savaş meydanında, düşmanın karşısında yaramı sarmak yerine bir hançer de sen vurdun. Uçurumun kıyısında hala neyin davasında, acıtsın acısında inan derdim o değil, Allah'ım sana sığındım. Bu kaderi sen yazdıysan sen mi unuttun bu kadının iki dudağının arasında? Yaklaşık bir on dakika sonra şarkımız sizinle olacak. Ee, Allah nasip ederse. Tamam mı? Devam müsaade isteyelim mi yavaştan? Sizi çok seviyoruz. Hepinize sonsuz saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Yarın da inşallah e, Bursa Inferno konserimiz var. Ondan sonra yine e, Temmuz sonuna kadar konserlerimiz devam ediyor. Allah nasip ederse de e, Ağustos ayında da çok sıkı bir performans olacak. Desteklerinizi bekliyoruz. Her şey için e, bütün en baştan e, sokaktan itibaren e, bu noktaya kadar benim için yaptığınız her şey için çok teşekkür ederim. Sonsuz saygılarımı sunarım hepinize.